Bana çok yakın biri var ve hani o senden hoşlandığını söyledi. Bu da bana ters, bunu söylemiştim.
Ben bunu bilmiyorum.
Hani sen bunun için net bir şey söylemeliydin.
Yani ben zaten böyle bir...
Yani benim seninle konuşmam için bile, konuşmak bile bana ters çünkü.
Ne anlamda anlayamadım.
Çünkü en yakın arkadaşlarımdan bir tane, yani en yakınım hatta. Yani seni beğendiğini söylüyor. Ee,
Öyle geçsene sen. Ee?
Anladın mı ne demek istediğimi? En yakınım, Farima'dan bahsediyorum. Seni beğendiğini söylerken nerede olursam olayım, dünyanın neresinde olursam olayım, bu platformda değil. O öyle derken ve bu bir sonuca ulaşmamışken seninle konuşmak, merhabalaşmak bile bana ters. Anladın mı?
Ya bu şekilde mi düşünüyorsun sen? Yok, ben zaten bunu, bunu zaten anlayışla karşılarım. Bu benim için sorun değil ki zaten ben hani ben zaten hiçbir zaman da çıkıp da ağzımdan hani ben Tuğçe'yi tanımak istiyorum vesaire bilmem ne demedim yani.
O yüzden dedim. Ee, karakter olarak sen benim beğendiğim birisin, evet. Ama takdir edersin ki senin için de geçerli. Ne kadar zor bir adam olduğunu biliyorum. Bunu seni şey yapmak için söylemiyorum. Ee, his kolay oluşmaz.
E zaten ben <laughs>
Ama evet, sen benim beğendiğim bir karaktersin. Sen benim için ne düşünüyorsun peki?
enteresan. İyi bir insansın. Naif bir insansın. Şey bir insansın yani hani kendini anlatabilen ama e,
Düz bir insanım aslında. İnsanlar ne kadar anlamadığımı söylese de.
düz, düzlük değil de bence sende şey var. E, karşındaki insanlara e, bir şeyleri en mantıklı yol, yolla anlatmaya çalışıyorsun bence. Ama bazen anlaşılamıyorsun. O da bence şeyden dolayı, e, duygusallıktan dolayı değil.
Çok derin bir, <laughs> yani duygusal bir insanım ben Emre ya.
Bazen seni insanların anlamamasının nedenleri bence sana karşı duydukları kıskançlık da olabilir.
Çok iddialı oldum. Ama sen zaten keskin konuşan birisin.
Da olabilir. Ya bu da olabilir. Benim kimseden bir korkum yok yani. Hani bunu <laughs> zaten üstüne alınan insanda eğer bunu birisi üstüne alınırsa zaten e, kimin kıskanç olduğunu da o, o esnada anlamış olursun.
Biliyorum.
Yani.
Çok zeki bir adamsın. Bunu daha önce duymuşsundur.
Teşekkür ederim. Yok. Yani duydum tabii de. Yani.
Ee, dediğim gibi hissin var, hissin var diyorlar. Evet, bunu iddia ediyorlar. Hoşlanıyor musun? Evet, hoş bir adam dedim defalarca ama şu an böyle bir hissim yok. Şu an bir hoşlantım yok dedim altını çizerek. Ee, çünkü his, yani sen de yaşadın. Öyle kolay değil ya. Bir şey paylaşman lazım. Bir beğenirsin ama bir şey paylaşman lazım ya bence. Ben öyle düşünüyorum.
Ben hep bunu savunuyorum zaten. Ben buraya geldiğim günden beri bunu savunuyorum. Yani sadece beğenmek yetmez. Sadece işte e, Bir şey hissetsen bile hissettiğin de yetmez. Anladın mı?
Yetmez.
Yetmez.
Bazen sevgi de yetmez.
Fazlası gerekir. Fazlası gerekir.
Bazen sevgi bile yetmez ki.
Anlayış gerekir. İşte bir şeyleri paylaşabilecek misin onunla? Gelecek anlamında, hayat anlamında, işte sonrasına bakabilecek misin? Bunlar gerekir. Ama şu an burada oturmaktan mutluyum. Bu kadar. Ne diyeyim yani? Hani
Bu bile aslında e, evet ifade etti şu an bana.
yani hani ben sana hani e,
Yani şu son.
daha fazla bir şey diyebilecek bir şeyim yok yani. Bu şekilde.
O zaman ben de şu an seninle konuşmanın iyi geldiğini, iyi hissettiğimi söyleyeyim. İşte beni düşündüren tek şey var. Yani huzursuz eden. Çünkü böyle bir insanım.
Neymiş o?
Söyledim ya, o durum. O durumu aşmam lazım. Seninle daha çok konuşmak için, seni tanımak için. O durumda yüzleşmem lazım.